Merhaba, ben Abdurrahim Toprak. Necmettin Erbakan Üniversitesi Biyoteknoloji Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Radikaldeyiz çünkü ailevi Akdeniz Ateşi hastaları için bizler de bir umut olmak istiyoruz. Peki ailevi Akdeniz Ateşi nedir? Çekinik genler yoluyla taşınan bu hastalık şiddetli bir karın ağrısı, akciğer, eklemlerde ağrılar ve yüksek ateş şikayetleriyle belirtiler verir. Genes of the Future takımı olarak bizler de bu challenge'da varız.
Merhabalar, ben Beyza Gül Ateşli. Necmettin Erbakan Üniversitesi Biyoteknoloji dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu yılki Radikal yarışmasına F M F hastalığına çözüm olmayı umuyoruz. Bu çözümün bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Unutmayalım ki kaderimiz sonuca değil, sonuç uğrunda yaptıklarımıza bağlıdır. Genius of Future takımı olarak bu challenge'da biz de varız.
Merhabalar, ben Enes Buğra Yalçınkaya. Necmettin Erbakan Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoteknoloji Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Radikaldeyiz çünkü ülkemizde yaygın bir sağlık problemi olan ve otoinflamatuar olarak tanımlanan ailevi Akdeniz ateşi hastalığı için bir genetik tedavi oluşturmak üzere buradayız. Genes of the Future takımı olarak bu challenge'da biz de varız.